Herkese merhabalar. Ben Kamp Profesyoneli. Bugün sizlerle beraber manuel çadır kurulumunu yapacağız. Haydi gelin başlıyoruz. Manuel çadırdan çıkan çubukları dikiş yerlerinden ayrı ayrı geçireceğiz. Kurulumu biraz zahmetli olacak. Manuel çadırlarda çıkan çubukları şu şekilde sabitliyoruz. Dikiş yerlerinden yavaş, dikkatli bir şekilde geçiriyoruz. Kurulumu tek başıma olduğum için biraz zahmetli olacak. Siz iki kişi kurarsanız daha sağlıklı olacaktır. Şu şekilde dikiş yerlerinden yavaş ve dikkatli, branda yırtmayacak şekilde evet. Evet, karşılığına gelen yeri belirliyoruz. Yavaş ve dikkatli yaparsanız brandanız yırtılmayacaktır. Çok sert davranırsınız brandanız deforme olabilir ve yırtılabilir. Biraz dikkatli davranmanızda o yüzden fayda var. Şimdi şu şekilde ortaya gelen yeri taktık. Kenar yerlerini taktık. Tek taraflı çubuğunu yaptık. Şu şekilde. Bunu takabilirsiniz. Sonra da takabilirsiniz. Evet, ben bir tarafını taktım. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Yine dikiş yerlerinden yavaş ve dikkatli bir şekilde yırtmayacak şekilde geçirmeye devam ediyoruz. Bu çubukların içerisinde lastiksi ipler mevcuttur. O yüzden kopma vesaire olmaz. Yalnızca dikkat etmeniz yeterlidir.
Dediğim gibi manuel çadırlar tek başına biraz zahmetli. İki kişi olursanız daha pratik, kolay ve yorulmadan kurulum sağlayabilirsiniz. Evet, bir tarafını taktık şu an. İkinci ve son bölümü değerli dostlar. Evet, çubuklar yerlerinden çıkabilir. O yüzden biraz dikkatli olursanız çok daha iyi olacaktır. Evet değerli dostlar, manuel kurulum çadır bu şekildedir. Tek başınıza biraz yorucu olabilir ama kurabilirsiniz nihayetinde. Daha fazla bilgiler için takipte kalın.